Ya yazık, çocuk baba sevgisi mi gördü? Babasını tanımıyor bile. Aa, Nick'e yıldırım çarpmış. Hii, çocuk bizim yüzümüzden ne hale geldi. beş yüz milyon alacağız. İşte burası. Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Merve, Bekar Anne Hayatı serimizin üçüncü bölümündeyiz sanırım. Şimdi önce size şunu söyleyeyim unutmadan. Biz hatırlarsanız Victoria'nın evinden ayrılırken Olivia'nın eşyalarına verdiğimiz parayı almadan gittik. Yani Olivia'nın eşyalarını da almadık. O yüzden ben onları hesapladım ne kadar masraf yaptığımızı Olivia'ya ve sekiz yüz yirmi simoleon'da sekiz yüz yirmi simoleon'u buraya kendi hesaplarına aktardım. Onu önceden bir söyleyeyim, unutmayayım. Şimdi bir taraftan da başlatayım oyunu. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir ilerletme yapmadım. Sadece Jesse'yi bir yürüyüşe ya da koşuya çıkardım. Neyse, ne oldu? Niye ağlıyorsun sen? Go to work mü? Aa, işe gitmemiş Jesse. Daycare'e gönderelim. Ama niye ağlıyordu ki acaba? Bilemedim. Neyse, e, Jesse'yi ben koşuya göndermiştim. O arada yine bir kar küresi, işte poster falan buldum. Onları toplattım sadece. Onları satacağız Jesse gelince eve. Ne çabuk geldiniz ya. Tamam, şimdi bir onlara da satalım. Ama bir tane kar küresini burada bırakacağım. Onu çünkü Olivia'ya vereceğim. Şimdi sen bir Olivia ile ilgilen. Comfort diyelim, onu bir rahatlatalım. Şimdi bizim bir küvet almamız gerek. Bu çocuk kirlenmiş olabilir. Ayrıca aç. Bu arada komşular bir ziyarete geldi bizi. Yani arkadaşları geldi daha doğrusu. Jesse, sen biraz daha koşu yapacaksın canım. Ama şu çocuğun bir karnını da doyurman lazım. Meyveli kek getirmişlerdi. Bir bakayım. Hı, şunu verelim. Para için mi evlenecek kızcağız? Şunları bir seçeyim ben. Bunu da satalım. Bu ne? Bunu da satalım. Şu kar küresi on milyon. Bu yirmi milyon. Satmaya değmez bence. Şimdi biraz daha paramız olduğuna göre biz, e, yine bir baksak mı acaba? Bu çocuğun durumu ne? Aç sadece. Tamam, o yemeğini yesin. Jesse de yemek yesin. Ondan sonra ikisi birazcık gezsinler. Parka falan gitsinler. Jesse de en azından belki yine kazacak mazacak bir şeyler bulur. Ondan sonra biraz mobilya koyalım şu eve ya. Yazık, günah ya. Ay, seni ben yerim çocuk. Olivia. Şunu tekrar buzdolabına koyalım, bozulmasın. Hatta Damien da gelsin. Gidin bakalım siz. Parka götürün. Allah, bu çocuk vahşileşti çünkü. Sıkılıyor, normal, ne yapsın çocuk. Damien demiş Jesse'ye, gel birazcık kızını parka götürelim.
Çocuk sıkılıyordur demiş. Ve de gitmişler. Selam. Aa, Olivia'yı seçmedim mi ben? Olivia da buraya gelsin. Hah, Olivia'yı da getir buraya. Hah, Olivia neredesin? Gel sen de bir share the love diyor. Ya gelişe bak, gelemiyor. Sen hayırdır sen ya. Ben bir şunu durdurayım. Yine kazılacak şeyleri kazsın bir Jesse. Ne yapalım, ekmeğini taştan çıkarıyorsun Jesse. Oo bak bak yine bir sürü şey çıkıyor buradan. Zaten bahçecilik yapamayacağız herhalde. Yo, evin içinde yaparız. Burada ne var? Bu kadarcık mıydı yahu? Bu ne? Bunu da kaz. Bu ne? Carrot plant. Bu ne? Dik. Bunu da dik. O zaman. Sonra da gel biraz şurada balık tutun beraber. Tamam, sen onları yapana kadar Olivia da burada Damien'la vakit geçirsin. Neredesin Olivia? Hah. Ay <laughs> yerim ben seni. <gasps> Aman Allah'ım, siz ne zaman tanıştınız ya? Hiç hatırlamıyorum. Bak bak ya, şuna bak. <gasps> Aman Allah'ım, fotoğraf çekeyim dedim. Ya acaba Damien'la mı yapsak arasını şu kızın, yoksa Nick'le mi? Nick'le de çok iyi anlaşıyor aslında. Ya yazık, çocuk baba sevgisi mi gördü? Babasını tanımıyor bile. Birazcık oyuncaklardan konuşalım. Kamyonlardan falan konuşalım. Learn basic needs diyelim. Ben bakarım, sen git yap işini demiş Jesse'ye. Çünkü burada Olivia'nın yapabileceği hiçbir aktivite yok galiba. What's that diyor sadece. Kıyamam. Yani şuraya insan bir şey falan koyar. Top havuzu falan. Ben bir park yapayım ya. Toddler'lara özel bir park. Yani daha doğrusu toddler'ların da vakit geçirebileceği bir park yapayım. Jesse, siz balığı beraber tutmayın da balığı sen tut. Ben ona weave mi dedim ya? Niye ben öyle bir şey yaptım? Sen balığı tek başına tut da go fishing diyelim. E, çünkü şu an ilgileniyor Damien zaten. Eve gidince de artık biraz mobilya koyalım evimize. Sen öğreniyor musun? Hih, niye kızgınsın sen? Eyvah. Acıktı. Ne yapacaksın? Eyvah, sinirlenecek şimdi. Aha, şey de gitti zaten. Sen daycare'e git. Fish together with Damien diyelim. Adamı çağırdın buraya. Orada karnını doyursunlar bari Olivia'nın. Evde zaten yemek yok. Damien da gelsin işte. Beraber tutun. Ay kız kokuyor. Ya iş kıyafetinle mi geldin Jesse? Bravo. İnsan bir üstünü değiştirir. Neyse, şey diyor Jesse. Beni dış görünüşüm için değil, içim için, kalbim için sevsin. <laughs> Öyle diyor herhalde. Böyle geldiğine göre.
Cow plant mi? Aa, cow plant yakaladık. Ee, biz nerede şey yapacağız cow plant'i? Biz apartman dairesinde yaşıyoruz. Evin içinde cow plant'e mi bakacağız? Bizim balkonumuz yok, değil mi? Yok. Ne yap? Nereden bakacağız? P. O zaman biraz Damien'la konuşalım. Hadi git evine ya. Saat on buçuk olmuş zaten. E biz cow plant'i ne yapacağız ya? Ne kadarmış? yüz seksen milyon. Bence satalım. Ne yapacağız ki? Onu bir yetiştiremeyiz çünkü evde. Apartman dairesinde nasıl cow plant yetiştirelim? Zaten daracık bir ev. Yer bizi vallahi o cow plant önünden geçerken. Olivia da döndü mü? Ha, Olivia da dönmüş. Tamam. Olivia, senin uykun gelmedi mi? <gasps> Çok aç. Olivia sen şunu ye. Ondan sonra da gel yat. Şimdi ben de şunları satayım o arada. Cow plant'i de satıyorum. Tamam, dört yüz yirmi sekiz simoleon geldiyse ben şimdi burayı düzelteceğim. Olivia da yatsın. Sabah düzelteceğim burayı. Bakayım da yine poster falan var mı acaba? Noel Baba gelirse hediye isteyelim bari ondan. Gelmedi. Noel Baba bile gelmedi evimize. Gel bir postere bak. Şuradan kar küresine bak. Kalk bir. Kız uyuyorken hem de yürüyüş olur sana da. Sonra da biraz koşuya git. Ama bugün çalışacak mı bu kız? İşe gidecek mi? Bakayım. İşi için ne yapması gerekiyor? İki saat sonra. Bu benim bu kıza duş aldırmam lazım. Buna bak dedim mi ben? Dedim herhalde. Neyse bir daha diyeyim. Sen buraya eve gelene kadar ben şunları bir satayım. Şunu da satayım. Ya bununla çocuğu oynar belki. Bunu satmayalım. Tamam, güzel para geldi. Şimdi Jesse geldiysen sen. Aa, gel sen burada şeyle konuş. Tanış bir. Ee, bu da Michaela Roberts. Bu simi de bana Utkucuğum yapmış. Teşekkür ederim Utku sana. Dedi ki abla ben sana bir sim yaptım. Ben de dedim ki aa zaten Jesse'ye yeni bir arkadaş arıyorduk. İyi oldu. İyi yapmışsın dedim. Teşekkür ederim dedim. Şuraya bir duşluk koyacağım hemen onlar konuşurken. Jasminder de zaten arkadaşı ama diğeri de arkadaşı olur. Mikaela da arkadaşı olur. Sık sık görüşürler işte. Tamam, sen bir duşunu al da ben siz şeydeyken, işteyken hallederim orayı. Geldin mi? Tamam. yüz doksan iki de buradan geldi. Bir kere bu ne? Buraya ne sığacak Allah aşkına? Bir küvet sığar mı buraya? Yani buraların artık rengini sonra değiştiririz. Burayı mutfak diye düşünmüşlerdi herhalde. Yani buraya şöyle bir köşe koltuğu koyalım. İnventörümüzde başka bir şey var mı satabileceğimiz? Aa, bu ne? Bunu sat. Bunlar nasıl gelmiş? Ya çünkü fırın yani lazım, bu kız günlük işte yapacak ya.
Bir tane de şundan alalım. Bir tane de termostat alalım. Bu yavrucağız üşümesin. Yani bu da bir şey en azından. Jesse sen gel buraya. Olivia'ya bir banyo yaptır. Orada bir yemek hazırla bari. Biz yine bir günlük iş bakalım. Aman hep su oldu buralar. Senin ne, neyin eksik senin? Sen git de yat. Şimdi bakayım bir fitness level istiyor. Cooking level istiyor. Ne kadar verecek? yüz elli altı. Ne istiyormuş? Yine mi Kalua Pork? Of, Island adaya gitmek istemiyorum ya. Mixoloji, fotoğraf, fotoğraf. Yani başka da çaremiz yok. Fitness level'ımız iki değil herhalde. Yani biz yemekle ilgili bir iş yapalım yine. Gel sen bir yemek hazırla şu çocuğa. Serve lunch diyelim. Ne hazırla? Fish taco hazırla. Annen onu hazırlayana kadar senin inventory'nde oyuncak var. Oyna, onunla oyna. Tamam Olivia aç da ne yapalım yani? Pişiriyoruz işte. Biz ne yapıyoruz burada? Kızım ne yapıyorsun de. Sakince yapma diyelim. Kendi karnını doyuruyor. Jesse'ye bak. Ay kabul et dedim değil mi ben? Reddet mi dedim? Reddettim galiba. Ay reddettik. Vallahi kusura bakma anca bize yetiyor komşu. on iki A M Friday. Ama yarına lazım. <gasps> Çabuk. Adaya gidiyorsun yine. Gel bir çiş yap da. Tam Jasmine'le konuşma şimdi. Pişerken sen de biraz egzersiz falan yap. Madem enerjik hissediyorsun kendini. Sonra da biraz kumları karıştır bakalım ne çıkacak. Nereye be? Aa, duş almaya gidiyor. Hadi git. Engellemeyeyim seni. Ama o kaloa porku unutmayalım bak. <laughs> Kızcağız yokluktan buralarda duş alıyor. Tamam mı Jesse? Şnorkel falan yapamazsın. Biz nereye koyduk? Bu ne? Ay clean up. Bunu da temizle bari. Ee, bir dakika. Kaloa porkumuz nerede? Al işte kaybettik kaloa porku. Ay, şurada pişirdik. Gel o yandı yandı gel. Hadi bu da adaya yaptığımız bir iyilik olsun. Çöpü de topladık. Şuradan da bir şeyler ara bakayım. Aldın mı kaloayı? Bak oraya bırakmış. Buraya da ne zaman gelsek yağmur var. Hii, bir saat içinde bitecekmiş. Onu hemen teslim etmemiz gerek. Kaloa porku bir teslim edelim. Hı, tamam. Süper. Kızımızla biraz ilgilenelim. Bir sarılalım bakalım. Uy, seni ben yerim. Gel biraz oyna kızınla. Toddler book'u oku. Nereden okuyacaksın? Kütüphane yok. Kitaplık yok daha doğrusu. Kız yaramazlık yapma kız.
<laughs> Ya şunun tatlılığına bak. Tamam, yüz elli altı simoleon da oradan geldi bize. Şu ne kadarmış? Şöyle bin simoleon'lık bir şey bulsan olmaz mıydı ya? altmış simoleon nedir? Aa, buldu kitap vallahi. Karanlıkta duruyorlar ya, yazık. Doğum günü pastası ile ilgili bir şeyler okuyor galiba. Sonra şunu bir temizle. Biz hangi mevsimdeyiz bu arada? <gasps> Winter'daymışız. Şunu da aç. Ne yapalım? Yani çocuk çocuğumuz için. O zaman enerjiksen madem Jesse, sen bir koşuya çık. Yine. Neredesin? Allah dur. Gel çabuk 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 şunlara bak. Tamam güzel. Onu aldın. Başka? Bunu da al. Şuna da bak. Valla şu an yatmaya gidemezsin Jesse. Para kazanmamız lazım. Eve biraz çeki düzen vermemiz lazım. Bu çocuğa ne olmuş yine? Bu çocuk yine niye kokuyor? Altını bir değiştirelim önce, dur. Herhalde yine altına yaptı. Kızım senin daha to- şeyin potin iki olmadı mı hala? Bu ne? Ay bunu vereyim de oynasın çocukcağız. Tamam Olivia, artık sen git yat kuzucuğum. Müşteri desteğinde şu an. Müşteri hizmetleri diye mi geçiyor acaba? Kaça kadar gidiyor acaba? Artık bir promosyon verin şu kıza ya. Yazık, günah değil mi? Tamam, Olivia da döndü herhalde. Olivia senin hijyenin azalmış. Sen gel birazcık bununla oyna bebişim. Senin de hijyenin yok. Gel sen de bir banyo yap. Damien, aa benim evime gelir misin diyor. E, tabii ki Olivia'yı da götürelim. Aa, Olivia'yı niye götüremiyoruz? Ay hijyeni de çok az. Neyse orada ellerimizi falan yıkayalım bari. Dur gel. Gel bir ellerini yıka, dişlerini fırçala. Tamam, o seni idare eder. E Damien bizi çağırdın da neredesin sen acaba? Ha, burada bilgisayarın başındaymış. Selam. Ne istiyorsun? Ay, biriyle ileri gitmek istiyormuş. Cooking hakkında konuşalım. Bizi çağırdın da yani niye çağırdın bizi? Takılalım diye çağırdın ama bilgisayarla uğraşıyorsun. Gel bir fotoğraf çektirelim. Jasminder de mi burada? Niye Jasminder çıktı? Jasminder de burada ne kadar çok vakit geçiriyor. Nick hiç aramıyor bu kızı ya. Niye aramıyor Nick hiç bu, bu kızı? O zaman bir sarılalım. Yo, apartmanın anahtarını verelim. Apartman dairemizin anahtarını verelim ona. Bir de bir Dedikodu yapalım. Sen de bize ver bence. Bir de şuradan bir yemek yapıp götürsek evimize olur mu Damien acaba? Bize izin verir misin? Bir baked potato yapalım. Ya da baked potato yapmayalım. Orada chicken'lı bir şey vardı. Ha, bundan yapalım. yirmi sekiz smelling gidecek ama ne yapalım? Bir şey demezsin değil mi Damien bize? Biz bunu alıp gideceğiz ama. Alabiliriz inşallah. Artık iyi arkadaşız yani. Bizden bir chicken bilmem ne, ne neyse artık. Onu esirgemezsin değil mi? Call to meal de. Yemeğimizi de yiyelim, ondan sonra gideriz. E, Damien niye yemedi? Aa, kendi kendine yiyor kız. Ha, geldi. Tamam, şimdi ben gerisini inventory'me alacağım. Aa, Spice Festival, Festival varmış. Gidelim mi canım? Yemeğinizi yiyin de. Aa, günah be. Bıraktın onu. Hadi biz festivale gidelim bir de. Tamam, Damien'i alacağız. Olivia'yı da alacağız. Üçümüz gidelim. Alo, ben seni yerim. Ben seni yerim çocuk. Ben seni yerim. Çok tatlısın sen. Bir sarılalım bakalım. O açtır belki. Inventory'den bir yemek mi versek ona? Şu chicken'dan bir verelim ona. Ama nerede yiyecek? Sokakta mı yiyecek? Aa, gel bunu al Jesse. Ne yapıyorsun Damien? Hayırdır sen? Al sen onu ye. Sokağın ortasında çocuk yemek yiyecek. Tamam, festival nerede festival? Gelin bir buraya beraber. Hah, buraya bir gelin. Bak burada. Aa, biz de bakalım tadına. Hadi biz de katılalım. İnşallah bir şey olmaz. Aa, Nick arıyor. So the Spice Festival is on. You just have to come with me. It's the only place to buy really fresh ingredients. It will change your life. Yani ama şu an zaten biz oradayız Nick. Biraz geç kaldın. Hiç enerjisi yok bu kızın. Aa, şunları bir harvestleyelim. Belki evimizin bir tarafına küçük bir şey yaparız. Co-plant olmaz ama. Ay, şunu da keşke inventory'mize koysak. Et, ne oldu? Yedin mi Jesse? Ben göremedim seni. Neredesin? Hiç enerjisi yok kızın. Gel şunlardan bir bak. Grab, grab, grab a serving. Pack into sack lunch diyelim. Jesse Wood has failed. Aman yenilmiş. Neyse. Olivia sen ne yapıyorsun burada? Gel. Gel sen de dans et. Burada müzik var. Ee, Damien nerede acaba? Ha, buradaymış. Biz de onunla beraber dinleyelim. Şikayet edelim. Burası çok soğuk. Ne getirdin beni buraya diyelim. Bir görünüşüne, kıyafetine de bir kompliman yapalım da. Sen gel bir. Buna da peki, pek pe, sack lunch yap. Sen kimsin be? Geldin bizim yanımıza.
Tamam, sen artık şu yemekleri paketle. Olivia'nın da bak çişi geldi. Tamam mı Jesse? Hadi gidin artık eve. Biz eve gidiyoruz. Grubu dağıt. Bir sarılalım. Tamam, artık bir goodbye diyelim sana. Hadi Olivia'yı da al. Hah, hadi güle güle. Biz eve gidiyoruz Damien'cim. Kusura bakma, bu kız bayılacak çünkü. Şu paketlediğimiz yiyecekleri de hemen buzdolabına koyalım. Şimdi bu kız bayılacak. Sen hemen uyu. Yani sen de gel bir poti yap. Artık kendin git ya, koca kız oldun. Sonra biraz şununla oyna. Jesse'nin bulduklarını satayım ben de. Ha, biz şunları bir buzdolabına koyalım. Of, on tane ıspanak ve on tane sage diye bir şey bulmuş. <laughs> Balık mı o? Ne ya? Canavarmış herhalde. Çok tatlı. Kızım baksana yukarı. Kaldın öyle. Fotoğrafını çekecektim. Hayal dünyası. Ev. Büyük bir ev mi istiyorsun sen Olivia? Saat iki olmuş. Hadi yat. Sonra altına yapacak kız. Gel. Tuvalete gir. Sonra şunları sulayamıyorsun bile. Ya ben bir bilgisayar alayım da bu kıza yazı falan kitap mitap yazdırayım. Hadi git gir. İşe mi gideceksin? Aa, ne yapıyorsun Olivia? Gel Olivia ile oyna biraz. Bugün işe gidecek misin? Of, üç gün yok mu? <gasps> Eyvah. Nasıl para kazanacağız? Hadi bir uyuyun ikiniz de. Ben de bir düşüneyim nasıl para kazanacağız. He is pretty cool diyor bak. Damien'la iyi arkadaş olmuşsunuz diyor Nick de. Laf mı sokuyorsun Nick? Aa, aa, volunteer yapamayız. Ne kadar vereceksin? Ha, biraz adayı temizleyelim diyor. Onu mu yapsak? yüz altı milyon verecekmiş. Bu da saat başı yirmi üç. <gasps> dört yüz yirmi altı mı? Mixoloji... Aa, mixoloji level'ımız yok ki bizim. Bu Oh, the Cave of Wonders. Treasure finds is treasure you get, but beware only remove the treasure which is treasure falan filan. Valla şu an tehlikeli bir işe giriyoruz gibi bir his var içimde. Umarım başımıza bela açmaz bu. Rating three stars. Ne diyor? dört P M Saturday. Ya takılırız da Explore the Beach Cave. Mail treasure. Tamam, bizim oraya gitmemiz lazım. Yine burada yağmur yağıyor. Hiç şaşırmadım. Şimdi Explore the Beach Cave diyor. Travel to Sulani's natural island of Mua Pel Pelam. Mua Pelam. Burası neresi? Uh, and search for the hidden cave at the base of mountain. Then explore it. O zaman bir... Hiçbir yer görünmüyor ki yağmurdan. Aa, Nick'e elektrik çarpmış. Şey, yıldırım çarpmış. Hii, çocuk bizim yüzümüzden ne hale geldi. beş yüz milyon alacağız. İşte burası. Tamam, burayı patlatacağız. Hadi. Jesse çabuk ol. Hadi patlat. Hadi sene kızım.
İnşallah yetiştirebiliriz. Bence yetiştiremeyeceğiz ama. Eyvah, bitti. E ne oldu? Hiçbir şey de bulamadık herhalde. Bir daha yapalım. Ne oldu? Aa, bir dakika, onu okuyamadım. Ne yazıyor? As Jesse passed over the, she was able to claim of out of reach object. Bir daha patlat. Biz bulalım, biz kullanalım. Belki bu sefer patlatırsın. Şey, bulursun hazineyi. Bat Colony. Son kez deniyorum. Ondan sonra eve gideceğiz, söz. İnşallah başına bir iş gelmez bu kızın. Yine mi? Uzanamadı bir türlü. Bir kere daha patlat. Tamam Jesse, artık git ya. Bir şey bulamadın. Ancient Wreck. Kıza sürekli bir şeyler oluyor. Hadi gidelim Jesse, boş ver. Tamam, o zaman ben bu bölümü burada bitiriyorum. Şu an Jesse çok kötü bir durumda. Yani yapacak bir şey yok. Bulamadık. Ne yapalım? Canımız sağ olsun. Biraz daha para biriktirecektik ama olmadı. Jesse sen bu arada onları yap. Ben şunu da satayım. Ondan sonra bitireceğim artık. Şunu da sat. Bunu da sat. Aa, kava bol bulmuş. İki tane. Bir tanesini mi satalım? Ha, bir de bunları bulmuş. Bunu da satalım. Tamam, kava bol kalsın da pişiririz onunla bir şeyler. Tamam, şu an bin yedi yüz altmış iki simoleon'umuz var. Bakalım, ben evi biraz düzeltmeye çalışacağım. Bir de belki kamera kapalıyken yine bir şeyler yaptırırım Jesse'ye. Şu an uncomfortable diye mi bunu yapmıyor? Neyse, bitiriyorum artık. Bak burada yine bir sürü şey var Jesse. Ama sen bilmiyorum, uya-, uyanana kadar, uyandıktan sonra hala kalır mı bilmiyorum. Neyse, o zaman şimdilik benden bu kadar. Bu bölümün sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.